Sor hadi.
Ee, yo, önemli bir şey değil. Ee, müsait bir zamanda yani ben sonra sorarım.
Peki, sen bilirsin.
Çerkes düğünleri nasıl oluyor?
Çok fazla adet ve uymamız gereken bir sürü kural var.
E, nasıl kurallar mesela?
Mesela seni almaya atla geleceğim.
Atla mı?
Evet.
Bildiğimiz atla.
Evet. Hatta guşa denen bir örtü seriliyor atın üstüne. Gelinler guşanın üstüne oturuyor. Sen de öyle yapacaksın.
Ee, nasıl bir şey peki bu guşa? Yani kendim mi dikmem gerekiyor yoksa satın mı alacağım?
Öyle her yerde bulabileceğim bir şey değil.
E, eyvah. Ne yapacağım ben peki?
Gelinler guşalarını ölene kadar sandıklarında saklar. Nesilden nesile geçer. Büyük büyük anneminkini kullanırsın sen de.
He. Çok kural var dedin. Ben hepsini aklımda nasıl tutacağım? Ben heyecanlanırım, aklım karışır. Ya yanlış bir şey yaparsam?
Yapmazsın. Merak etme. Senin altından kalkamayacağın hiçbir şey yok çünkü. Ama hadi diyelim ki bir yanlışlık oldu. O zaman da ben varım. Bir dakika bile yalnız bırakmayacağım seni.
Tamam.